Herkese merhabalar. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değerli misafirlerim var. Kamu Sağlıkçıları Derneği yöneticileri bizlerle birlikte. Uzun zamandır üstünde çalıştığım konuyu kendi ağızlarından bizzat dinleme fırsatı yakaladım. Çok sayıda sağlık çalışanı Sağlık Bakanlığı dışında çalıştığı zaman çok ciddi özlük hakkı kaybına uğramakta maalesef. Bugün bizlerle birlikte olan hemşireler, sağlık memurları, sosyal hizmet uzmanları, psikologlar ve çok sayıda sayamadığım nice sağlık profesyonelleri Sağlık Bakanlığı dışında farklı bir bakanlıkta, farklı bir kamuda çalıştığı zaman çok ciddi özlük hakkı kaybına uğramakta. Konu sadece para değil, önemli olan sağlık çalışanının kendini değerli hissetmesi ve itibarının korunması. Bu konuda çalışmalara devam edeceğiz. Önerim, kişisel önerim, bunu bir kanun teklifi olarak da sunacağım. Sağlık hizmeti nerede veriliyorsa bu sağlık çalışanlarının Sağlık Bakanlığı'na devri derhal yapılmalı. Bu konuda elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum.